Arkadaşlar bugün kraniyal sinirleri size anlatacağım. Şimdi kraniyal sinirlerin şematik gösterimi e, gene beyin sapı bölümündeki şematik gösterim üzerinden yürüyecek arkadaşlar. O derste niye e, bu yapıları adlandırmıştık ama çıkan sinirleri bir sonraki derste anlatacağım diye boş bırakmıştım. Kırmızıyla işaretlenmiş sinirlerin tamamı kraniyal sinir olarak adlandırılıyor. E, kraniyal hani kafaya ait, kafatasına ait demek antik Latince'de. Modern Latince'de cranium diye geçiyor. Antik Yunanca'da cranion şeklinde geçiyor. Şimdi şurası talamus, mesencephalon, pons, medulla oblongata'ydı arkadaşlar. Şunlar piramis, şunlar da oliva adını alıyordu. Şimdi beyni arkadaşlar kraniyal sinirleri anlatırken önden arkaya doğru gideceğiz. Arkadan da aşağıya doğru ineceğiz. Şimdi şunlar beyin hemisferlerimizde. E, pons, medulla oblongata, medulla spinalis diye devam ediyordu burası. Şunlar da cerebellum'du arkadaşlar. Şimdi şu öndeki iki tane solucansı çıkıntı arkadaşlar olfaktorius olarak adlandırılmış. Olfaktorius, şurada İngilizce kalmış. Kok, koklama, burnun çekme anlamı var. O zaman ilk sinir koku siniri. Bu anlamda da arkadaşlar olfaktorius adı verilmiş. Şu e, solucansı çıkıntının arkasında X şeklinde bir yapı var arkadaşlar. Bu X şeklindeki yapı şematik gösterimi şu şekilde arkadaşlar. Bu siniri de optikus adı verilmiş. Yani görmek, görülen, görme yeteneği anlamına geliyor. Grekçe'de de optos olarak geçiyor bu. O zaman ikinci sinirimiz nervus opticus. Burada arkadaşlar yazarken, çalışırken şimdi şu olfaktör yani koku siniri atlanıp bazen e, sıralaması da önemli olduğu için bunların optiğe hani bir falan diye yazma hatası olabiliyor. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Optik sinir ikinci sinir. Bir de kolay hatırlaması şu, kendi yüzünüzden düşünün arkadaşlar. Burun bir, burnun bir üstünde göz var. Göz iki şeklinde aklınızda kalsın. Üçüncü sinir arkadaşlar şematik gösterimde bakın şu şekilde, şurası optikti. Optiğin altındaki okulomotorius. Latince motor hareket ettiren, göz küresini hareket ettiren sinir. Burun bir, göz iki, gözü hareket ettiren üç arkadaşlar. Tamam mı? Bakın seviye seviye gidiyoruz. Mesela şuradan bir hat çizdik. Şuradan da bir hat çizdik. Hani şu, şu siniri atlayıp şuna geçmeyin arkadaşlar. Üçüncü sinirimiz okulomotorius.
Dördüncü sinirimiz arkadaşlar şu mezensefalon seviyesinde arkadan öne doğru dolaşan, bir şeyin etrafını saran, kasnak gibi, makara gibi anlamda nervus trochlearis adını almış. Optik iki idi, okulomotor üçtü, trochlearis arkadaşlar dört. Devam ediyoruz. Burada arkadaşlar daha alt seviyede, hani pons seviyesinde şu yapı arkadaşlar nervus trigeminus adını almış. Nervus trigeminus üçü bir doğan, üçü bir çıkan anlamına geliyor. Tekrarlayalım. Optik iki, okulomotor üç, trochlearis dört, trigeminus beş. Şimdi buraya kadar arkadaşlar çok karışmaz. Sadece optiğin numarasını karıştırabilirsiniz. Bir de okulomotorla trochlearis'in sırası karışabilir. Hani seviye çizgisini çektiğimizde bunlar birbirinden ayrılır. Zaten trigeminus da kendini optikus gibi başlı başına belli eden bir sinir. Burada sorun yok. Şimdi şu aşağıya geçtiğimizde arkadaşlar ee, şuradan mı başlayacağız numaralanmaya, şuradan mı başlayacağız? Merkezden başlayacağız arkadaşlar. Yani medial, en medialde orta hatta ne varsa ondan başlayacağız. Şunlar piramis, şunlar olivaydı. Abdüksiyon hareketi neydi arkadaşlar? Merkezden dışarı doğru e, ekstremitenin hareket etmesiydi. Abducentem Latince ayrılan, bir kenara çekilen, orta hattan kenara çekilen sinir. Yani nervus abducens. Kranyal altı. Tekrar sayıyoruz. iki optik, üç okulomotor, dört trochlearis, beş trigeminus, altı abducens arkadaşlar. Ondan sonra <laughs> tekrar orta hattımızı çizelim arkadaşlar. Ee, abducens altı idi. Abducens'in yanındaki arkadaşlar facialis, yani yüze ait yüz siniri yedinci sinir olacak. Devam edelim. Vestibulocochlearis hani e, işte denge e, anlamı var. Kabuklu deniz hayvanı kohlea arkadaşlar. Giriş aldığında vestibulum. Şimdi şu, e, şu sinir arkadaşlar medialden dışa doğru geleceğiz. E, faciali abducens, facialis, vestibulocochlearis diyeceğiz arkadaşlar. Şunun üçünün medialden laterale doğru sıralıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Abducens, facialis, vestibulocochlearis. Buradaki karıştırmamanın yolu bu arkadaşlar. Piramit seviyesinde medial çizgimizi çekiyoruz. Medialden ilk ayrılan abducens, daha sonraki facialis, daha sonra vestibulocochlearis. Tamam mı?
Yani bu da şundan aklınızda kalsın. Burun, göz, burun en aşağıda. Burunun üstüne çıktık, göz. Gözü hareket ettiren. Ondan sonra arkadaşlar e, trochlearis geliyor. Trigeminalis geliyor. Saç seviyesine çıkmış gibi. Yani önce saçımızı ayırdık. Abducens, daha sonra yüzümüz, facialis, daha sonra da kulağımız vestibula cochlearis gibi aklımızda kalsın arkadaşlar. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Bir seviye daha aşağıya indiğimizde şurada e, iş biraz karışacak. Buradaki e, yukarıda arkadaşlar mediali e, tarif etmiştik. Burada mesela şu sinir mi önce, şu sinir mi önce, şu sinir mi önce? Bunlar bazen karışabiliyor. Arkadan öne doğru geleceğiz arkadaşlar. Arkadakileri adlandıracağız. Sonra öndekileri adlandıracağız. Nervus glossopharyngeus dokuz. Glosso dil, pharyngeus yutak, dil yutak siniri. Şu sinir arkadaşlar. Ondan sonra bir alta indik. Nervus vagus arkadaşlar. Her nöroanatomi sınavında mutlaka sorulur. Hani trigeminalle, trigeminusla vagus sorulur arkadaşlar. Vagus onuncu sinir. Yukarıdan aşağıya geldik. Sonra arkadaşlar accessorius, yukarıdan aşağıya devam ediyoruz. Accessorius on birinci sinir. Accessorius hani yardımcı e, gibi bir anlamı var. Daha sonra da arkadaşlar şu en öne geliyoruz. Nervus hypoglossus. E, hipo az altında demek. Glottis e, burnun ağzı gibi bir anlamı var. Yani glottisle aynı anlam herhalde oradan geliyordur bu. E, on ikinci kraniyal sinir de bu şekilde adlandırılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar bir sıralamayı en baştan özetleyelim arkadaşlar. Neyi nasıl hatırlayacağız? Önce arkadaşlar koku. Burundan başladık. Önden arkaya gideceğiz. Daha sonra optik. Daha sonra oculomotorius. Daha sonra trochlearis. Daha sonra trigeminus. Buraya kadar sıkıntı yok. Buradan sonra arkadaşlar şu seviyede medialden laterale gidiyoruz. İlk medialden ayrılan abducens, facialis, daha sonra da arkadaşlar vestibulocochlearis gittik. Bir sonraki seviyeye geldiğimizde arkadaşlar yukarıdan aşağıya, daha sonra öne geleceğiz. Glossopharyngeus, glossopharyngeus'un altında vagus, onun altında accessorius, en önde de hypoglossus yer alacak. Bunu bu şekilde çalıştıkça arkadaşlar bu yerine oturacak bir konu. Şimdi bir de ders kitabınızın e, atlasına bakalım, açıyorsa oradan da göstereyim yerine.
Burada giriyoruz arkadaşlar. Orientation kısmından gideceğiz. Ventral e, ürün başında. Burada arkadaşlar e, sinirlerle e, beyin sapının gösterimi aynı e, slaytta yer alıyor. Üstüne geldiğimizde arkadaşlar bakın optik, okulomotor, trohlear, trigeminal, abducens, facialis, vestibulocochlearis, ee, daha sonra arkada glossopharyngeus, vagus, accessorius ve en sonunda e, hipoglossus'u göreceğiz arkadaşlar. Burada çalışma şeklimiz şu olsun arkadaşlar. Önce sıralı gitmeye mantığıyla mesela iki numara optik, üç numara okulomotor, dört numara trohlearis. Bu üçünü bir öğrenin önce, tamam mı? Optik, okulomotor, trohlear, optik, okulomotor, trohlear. Bu şekilde öğrendik. Sonra trigeminal bu seviyede tek var. Daha sonra arkadaşlar abducens medialden ilk ayrılan facialis, vestibulocochlearis. Abducens, facialis, vestibulocochlearis. Abducens, facialis, vestibulocochlearis. Daha sonra glossopharyngeus, vagus, accessorius. Glossopharyngeus, vagus, accessorius. Glossopharyngeus, vagus, accessorius, hypoglossus. Tamam mı? Bunu bu şekilde e, ezber çalışırsanız arkadaşlar bu mantığıyla beraber oturur. Yani düz kuru bir ezber olmaz. E, bundan sonraki gelecek e, konularda da rahat edersiniz fonksiyonel. De şurada arkadaşlar kadavra üstünde gösterimlerini de vermişti. Ben e, bunun üzerinde fazla durmadım. E, eğer daha iyi bir e, kesit bulursam, daha iyi bir gösterim bulursam onun üzerinde tekrar e, ileriki derslerde gösteririm ama buradaki görüntü bana çok iyi gelmedi. O yüzden bunun üzerinde fazla durmayın. Hani merak ederseniz bakın. E, ama e, şu şematik gösterim de hallederseniz olayı yeterli olur arkadaşlar.